Merhaba arkadaşlar, Kripto Analiz'e hoş geldiniz. Evet, bugün Bitcoin ve altcoin'lerde düşüş gözlemliyoruz. Dolayısıyla total hacmi, total iki hacmi de düşüş gösteriyor. Aslında oldukça normal bir durum. Bunun sebebini kısaca açıklamak istiyorum. Böyle çok süslü cümlelerle değil, olabildiğince basit ve kısa bir şekilde bu durumu açıklamaya çalışacağım. Öncelikle e, yanlış hatırlamıyorsam dün bir tweet atmıştım bu konuyla alakalı. Bu arada karşımızda Tether dominansı grafiğimiz var. Dedim ki Tether dominansı grafiği için üç sıfır altı önemli, üç sıfır yedi önemli bir direnç olacaktır demiştim. Ve baktığımızda Tether dominansı arkadaşlar bakın tepelerden aşağı doğru geldi ve iki yüz otuz üç günlük ortalamaya aşağı yukarı şöyle bir temas ettikten sonra bir güç aldı. iki yüz otuz üç günlük ortalamaya baktığımız zaman aynı anda bu iki yüz otuz üç günlük şu siyahla gördüğümüz ortalamanın Fibonacci sıfır virgül üç yüz seksen iki olduğunu görebiliyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Burası aslında önemli bir direnç. Buranın aşağı inilmesi hem altcoin'lerin hem de Bitcoin açısından oldukça pozitif olabilir. Ama burada biraz sanki süre geçirmesi gerekiyormuş gibi duruyor. Benim bu grafikten anladığım bu. Ve ne oldu bakın? Buradan destek aldı. Yukarıya doğru bir gidiş hareketi var. U S D T dominansının yani Tether dominansının yukarı doğru gitmesi çoğunlukla altcoin'lerimiz ve Bitcoin'lerimizin fiyatları açısından olumsuz bir etkiye sahip ki bunu bakın neredeyse tüm coin'lerde, Solana hariç aşağı yukarı tüm coin'lerde bunu gözlemleyebiliyoruz. Peki U S D T dominansı yani Tether dominansı yukarı doğru giderse ilk hedefi ne olacaktır? Hemen söyleyelim. Bakın şurada kırmızıyla gördüğümüz sekiz günlük ortalamamız yani bugünkü seviye üç virgül otuz dört olacaktır. İlk seviyesi yukarı doğru gidişte. Yani e, yatırım tavsiyesi olmayan düşüncem şudur. Buradan destek alan U S D T dominansı biraz daha yukarı gidebilir. üç otuz üçleri görebilir. Tabii ki bunun etkilerinden de bahsettik. Yani yukarı doğru gidiş açıkçası kötü olacaktır. Ki bunu hemen biraz daha gidelim yukarıya. Daha önce de gördük bakın. Yine buradan bir Fibonacci seviyesinden destek alıp sekiz günlük ortalamanın bir günlük üstüne çıkıp tekrar buradan aşağı doğru bir gidiş söz konusu. Ama burada da e, aynı senaryonun gerçekleşebileceğinden söz edemiyoruz. Çünkü bu şekilde genellemelerin ben çok iyi sonuçlar vermediğini düşünebiliyorum. E, bir elimizde bu tarz çokça veri olursa değerlendirme açısından iyi olacaktır. İndikatörlerime baktığım zaman indikatörlerim U S D T dominansının en azından orta uzun vadeli e, çok iyi gözükmediğini söyleyebilirim. Yani U S D T dominansının kalıcı bir artışa, uzun dönemli bir artışa uğrayacağını şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi olmayan fikrim olarak düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bugün neden Bitcoin ve altcoin'lerin düştüğünden kısaca bahsettik. Bu arada unutmayalım, bu kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim görüşlerime bakarak yatırım yapmanız sizi zarara sokabilir. Lütfen kendi analizinizi kendiniz yapınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.